Tavuk bir tane daha mı alayım? Ne alayım?
Kim yetkiliniz? Yetkili
Kefir neredeyse şeyden ucuz ya.
Şuradan isterseniz poşet alın, 4 tane ekmek alırsınız.
Olarak haksız fiyattan etkilenen, olumsuz etkilenen vatandaşlarımızın mağduriyetlerinin giderilmesi, yine perakendede etikette olması gereken verilerin olmamasından kaynaklı olarak yine vatandaşlarımızın, tüketicilerimizin zarar görmesini engelleyici, geçen yıllarda olduğu gibi bu senede denetim faaliyetlerimizi artırarak devam ettiriyoruz. Özellikle mübarek Ramazan ayı geliyor. Ramazan ayı öncesi fiyatlarda bir artma var mı? Hem onları kontrol ediyoruz. O nedenle yaklaşık 3 haftadır İstanbul'daki büyük gıda toptancılarını denetim yapıyoruz. Oradaki ürünleri inceledik Sayın Bakanımızın talimatıyla. Şimdi bugün itibariyle de tekrar Ramazan ayına kadar perakendedeki ürünleri tek tek, özellikle temel gıda maddeleri başta olmak üzere Ramazan ayında yoğun tüketilecek ürünlerimize yönelik hem etiket denetimi yapıyoruz hem fahiş fiyat denetimi yapıyoruz. Yani burada fahiş fiyat denetiminde biz şu an geldik markete, ürünün üzerindeki fiyata bakıyoruz. Fiyat değişim tarihine bakıyoruz ve bugünkü satış fiyatını alıyoruz. Sonra firmadan diyoruz ki bize geçmiş işte son 1-2 aylık alış satış faturalarını bize gönder diye. Onlardan belge talep ediyoruz. Gelen o belgeler üzerinden de son 2-3 ay içerisindeki fiyat hareketleri ve bugünkü fiyat hareketlerini karşılaştırıp burada bir anormallik gördüğümüzde bakanlığımızdaki haksız fiyatı değerlendirme kuruluna gönderiyoruz. Orada da yani o firma ilk kez bir ürün üzerinden idari yaptırım uygulanacaksa yaklaşık 52.500 lira minimum, maksimum da 525 bin civarında, 525 bin TL civarında idari yaptırımın uygulanma durumu oluyor.
Onun dışında biz Sayın Bakanımızın talimatıyla şu anda 150 yeni denetmen arkadaşımız İstanbul'a geldi. Eğitimleri devam ediyor. Ramazan'a kadar eğitimleri devam edecek. Biz bu denetimlere Ramazan'a kadar olduğu gibi Ramazan içerisinde de yoğun bir şekilde devam edeceğiz. Burada vatandaşlarımızın karşılaştıkları bir sorunu ya da işte marketten bir alışveriş yaptıkları zaman etiket üzerinde mutlaka fiyatın son değişim tarihine bakmalarını istirham ediyoruz. Gördükleri aksaklıkları bakanlığımızın mobil aplikasyon sistemleri var. E-Devlet üzerinden de haksız fiyat artışı sistemine başvuru yapabilirler. O fotoğrafları iletebilirler bize. Onun dışında Alo 175 tüketici dayanışma hattımız var. Onun üzerinden bize müracaat edebilirler. Bu şekilde vatandaşlarımıza hizmet etmeye devam edeceğiz.